Videomuza başlıyoruz. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizi hem sinema tarihinin en sevilen filmlerinden birine hem de onun arkasında yatan inanılmaz bir hikayeye götüreceğim. Filmimizin adı Catch Me If You Can filmi. Çoğunuz bu filmi duymuşsunuzdur ama gerçek bir hikaye olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Filmin arkasındaki hikaye sizi bayağı bir şaşırtacak, özellikle de sonlarına doğru. Başrolünde Leonardo DiCaprio ve benim en çok sevdiğim aktör olan Tom Hanks yer alıyor. Tom Hanks'ın şu ana kadar izlediğim filmleri muhteşem. Yani ben 4 tane filmini izledim. Kaptan Sully, Forrest Gump, Yeşil Yol ve bugünkü videomuzun konusu olan Catch Me If You Can filmleri. Bunlardan 3 tanesi gerçek hayat filmi. Sadece Forrest Gump galiba gerçek hayat filmi değil. Onu tam olarak araştıramadım ama adamın oynadığı filmlerin hepsi çok güzel, insanı derin düşüncelere götürüyor. Ama önce size bir sorum olacak. Sizce filmleri veya dizileri en çok neden izliyoruz? Burada videoyu biraz durdurup bir düşünebilirsiniz. Daha sonra cevabı duyduğunuzda şaşıracaksınız. Cevabı söyleyeyim. İnsanlar küçük çocuklar gibi hiçbir zaman hikayelere doyamıyor. Filmler de birilerinin hayal ürünü veya hikayesi olmuş oluyor. Hatta şöyle ufak bir örnek daha vereyim. Dedikodu da birilerinin hikayesi olduğu için ona da doyulamıyor. Çünkü hikayelerle kendilerini özleştiriyorlar. Hikayedeki kişiler biz gibi ama biz olmadığı sürece. Esas da kötü hikayelerde ve son bölümlerinde. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece filmlerden ve onların arkasındaki gerçek hikayelerden haberdar olabilirsiniz. Bu hikayedeki kişi Frank William Abagnale Jr. 16 yaşındayken 2,5 milyon dolarlık çek sahtekarlığı yapıyor, pilot kılığına girip dünyanın dört bir yanına dolaşıyor, doktor ve avukat kimlikleriyle de hastanede çalışıp mahkeme salonlarına çıkıyor ve FBI'yi da şaşkına çeviriyor. Bu kişi kim? Frank Abagnale Jr. 1948 yılında New York'ta 4 çocuklu bir ailenin ortanca çocuğu olarak doğdu. Ailesi o 12 yaşındayken ayrıldı ve o 15 yaşındayken boşandı. O boşanmanın ortasında kalınca da hayatın rotası bir anda değişmiş oldu. Boşanmadan sonra Abagnale babası ve yeni üvey annesiyle New York'taki Mount Vernon'a taşındı. Ve ilk dolandırıcılık kurbanı da sırf babası oldu. Belki de şöyle düşünmüştür: en yakınımdakini yani dolandırabilirsem başkalarını da dolandırabilirim. Sonuçta bu insanlar bizim her mimiğimizi biliyorlar, anlıyorlar. Babasına ait bir kredi kartını gizlice alıp bu kartla araba parçaları ve çeşitli ürünler satın aldı. Satın aldığı ürünleri de başka mağazalara satarak nakite çevirdi.
Başlangıçta bu sadece küçük bir oyun gibiydi ama kısa sürede ciddi bir dolandırıcılığa dönüşmüştü. Babası durumu fark ettiğinde çok geçti. Frank çoktan kendi yöntemlerini geliştirmeye başlamıştı ve nihayetinde 3400 dolarlık bir faturadan sorumluydu. Daha sonra 16 yaşındayken velayetiyle ilgili bir dava, anne ile mi yoksa babayla mı kalmak istediği sorulduğunda cevap vermeden mahkeme salonundan kaçmıştı. Elinde hiçbir şey yoktu ancak tek bir şey vardı: zekası ve gözlem yeteneği. Tek başına hayatta kalmaya çalıştı ama sıradan yollarla değil tabii ki de. Frank'in en ikonik dolandırıcılığı 1964-1967 yılları arasında Pan Am pilotu kılığına girmesi oldu. Ama bu öyle bir basit üniforma giydim ben pilotum hikayesi değil tabii ki de. O önce gözlem yaptı, havaalanına gitti, pilotları izledi, nasıl hareket ettiklerini, hangi evrakları taşıdıklarını, neler yaptıklarını, tüm her şeyi öğrendi. Sonra da hedef bir havayolu seçti. Pan American World Airways. Yani o dönemin en prestijli havayoluydu. Bir gün kendisini lise öğrencisi olarak tanıtıp Pan Am Merkez Ofisi'ni aradı. Gazetecilik kulübü için makale yazdığını ve pilotlarla ilgili röportaj yapmak istediğini söyledi. Ve Pan Am yetkilileri de bu gence bazı bilgileri verdi. Pilotların görev belgeleri, seyahat kartları, uçuş prosedürleri, bu bilgilerin hepsini vermiş oldular. Daha sonra New York'ta bir üniforma dükkanına gitti. Pan Am logosu taşıyan gerçek bir üniforma sipariş etti. Peki nasıl ödedi derseniz şöyle bir yalan uydurmuş. Cüzdanımı çaldılar, yeni bir üniforma almak istiyorum. Ücreti de Pan Am Hava Yolları'na yazın. O dönemde de kimlik doğrulama bu kadar sıkı olmadığı için bu tür sahtekarlıklar çok daha kolaydı. Elinde üniformasıyla sahte bir Pan Am kimliği bastı ve sonra büyük oyun başladı.
Kariyerini dolandırıcılık üstüne yapmış ve onun gibisine bu programda daha önce rastlamadık. Ne demek istediğimi biraz sonra göreceksiniz.
Frank bu pilot kimliğiyle uçuşlar için ücretsiz deadhead bileti aldı. Yani aktif görevde olmayan pilotların bir sonraki görev noktasına gitmek için bedava uçma hakkı. Hiçbir uçakta komutayı ele almadı. Kokpitte oturur, kemerlerini bağlar ve pilot gibi görünürdü. Tek yaptığı şey ise gülümsemek ve insanlara güven vermek. Ve insanlar da ona güvenirdi çünkü üniformaya güvenirlerdi. Bu şekilde yalnızca hava yollarını değil, otelleri ve restoranları da kandırdı. Ben pilotum dediğinde oteller ona ücretsiz konaklama, restoranlar da ücretsiz yemek sağladı. Hem de genç yaşta olmasına rağmen. Frank bu şekilde 26 ülkeye gitti. Ücretsiz uçtu. İnanabiliyor musunuz? 16 yaşındaki bir genç dünya çapında uçuşlar yapıp yüz binlerce dolar tasarruf etti. Ama bu ve sonraki hikayelerinde bazı kısımlar abartılmış. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında öğreneceksiniz. Pilotluk sahtekarlığından sonra Frank bu kez çocuk doktoru kimliğine büründü. Tıp fakültesine bile gitmeden hastanede görev yapan bir pediatri doktoru oldu. Peki nasıl dersiniz? Sahte bir diploma hazırladı. Belgeler o kadar profesyonelce düzenlenmişti ki kimse kuşkulanmadı.
Üstelik o dönem internet yok, dijital doğrulama yok. Yani belgeler ne kadar gerçek görünürse o kadar gerçek kabul ediliyordu. Ama 17-18 yaşlarındaki biri nasıl yıllarca tıp okumuş biri gibi görünür, işte ben orasını anlamıyorum. Sonuçta görünüş yaşı net demese de yaklaşık olarak gösteriyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Geçenlerde Instagram'da karşıma Selena Gomez'in çocukluk fotoğrafı çıktı, ailesiyle birlikte olan ve orada babası yaklaşık 17, hadi maksimum diyelim 19 yaşında görünüyor. Yani çok da yüksek yaşlarda görünmüyor. Ne kadar gerçek bir fotoğraf tam olarak bilmiyorum ama bu da bir detay. Frank'e dönelim. Kısa bir sürede Georgia'daki bir hastanede işe başladı. Ama tıptan anlamadığı için burada tek bir çocuğa bile müdahale etmedi. Bu yüzden dikkat çekmemek için kendisine yönetimsel bir görev seçtirdi. Kayıt işleriyle uğraşır, gece vardiyalarında gözlem yapar ve çevredeki doktorları izler. Ve inanmayacaksınız ama burada tam 11 ay boyunca çalıştı. Ama bir gece korkunç bir şey yaşanır. Hastaneye ağır yaralı bir çocuk getirilir. Frank de ne yapacağını bilmediği için içindeki korkuyla her şeyi geride bırakıp oradan kaçar. Çünkü artık insanların hayatı söz konusudur ve o noktada sınırı geçtiğini anlar. Ama durur mu? Durmaz. Daha sonra Louisiana Eyalet Savcılığında avukatlık yaptı. Sahte bir Harvard hukuk diploması hazırladı ve Harvard mezunu olduğunu söyleyip mülakattan geçti. Sonra da avukatlık sınavına girdi ama bu sınava gerçekten hazırlanıp geçti. Savcılık ofisinde de tam olarak 8 ay boyunca avukatlık yaptı ve kimse onun sahtekar olduğundan şüphelenmedi. Hatta başka bir genç avukata bile akıl hocalığı yapıyordu. Sonra başka bir avukat onun bilgisinden şüphelenince ortadan yine sessizce kaçtı. Tak topuk. Güldür Güldür'de bazı skeçlerinde şöyle bir karakter var.
Tak topuk.
Frank en çok ününü çek sahtekarlığıyla kazandı. Bunlar da pilotluk dönemindekilerdi. Sahte çekleri yazar ve bankaları kandırırdı. Toplamda 2,5 milyon dolar değerinde sahte çek düzenledi. Bu da 1960'ların sonunda gerçekleşti. Bugünkü değeriyle yaklaşık 20 milyon dolar. Frank 26 farklı ülkede sahte çekler kullanarak bankacılık sistemlerini alt üst etti. Hatta bazı bankalar onun yöntemlerini anlamak için FBI'dan önce özel ekipler kurmuşlardı. Bankalar onun yüzünden çek sistemlerini yeniden düzenlemek zorunda kaldı. Ama elbette bu kadar büyük dolandırıcılıklar sonsuza kadar gizli kalamazdı. Bir çeki bozdururken bir patlak verdi ve FBI'nin radarlarına girdi. FBI onu adım adım takip etmeye başladı. Frank peşindekileri atlatmak için ülke ülke dolaştı. Fransa, İsviçre, Almanya, İngiltere, bu ülkelerin hepsinde de aranıyordu. Her durakta da farklı bir kimlik, farklı bir meslek, farklı bir sahne. Ama 1969 yılında 21 yaşındayken bu kaçış sona erdi ve Fransa'da yakalandı. Daha önce birlikte olduğu bir Air France hostesi onu tanımıştı ve yetkilileri ihbar etmişti. Fransa'da yargılandı ve Perpignan cezaevine gönderildi. Bu cezaevi döneminin en kötü şartlarına sahip yerlerinden biriydi.
Frank burada ışık almayan, dar ve neredeyse çıplak halde taş duvarlarla çevrili bir hücrede 6 ay boyunca kaldı. Yemek ve suya erişimi de sınırlıydı. Ona göre burası hayatının en karanlık dönemiydi. Fransa'daki cezasını tamamladıktan sonra İsveç'e iade edildi. İsveç'te de sahtecilik suçundan 6 ay hapis yattı. Ancak en sonunda ABD yetkilileri devreye girdi ve Frank Amerika'ya iade edildi. Orada toplamda 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak Frank ABD'deki cezası sürecince bile durulmadı. 1971 yılında Atlanta'daki federal hapishaneye nakledildiğinde onu teslim eden yetkililer bazı evrakları eksik sundu ve bu açıkta gardiyanların Frank'e aslında bir FBI tarafından gönderilen gizli bir müfettiş olduğuna inanmasına neden oldu. Frank de bu söylentiyi fırsata çevirdi ve dışarıda iletişim kurduğu bir tanıdığı sayesinde sahte bir FBI ajanı kimliği hazırlattı. Görevlilere de bu kimliği göstererek dışarıdaki bir ajanla görüşmesi gerektiğini iddia etti. Ve gerçekten de kimse onun yalan söylediğini fark etmeden hapishaneden dışarı çıktı. Tabii ki bu özgürlük de uzun sürmedi. 4 gün sonra yakalandı ve yeniden hapse atıldı. Ancak hikaye burada da bitmedi. Frank hapisteyken FBI ona işbirliği yapmayı teklif etti. Onların çek dolandırıcılarını yakalamasına yardım edecekti. Ve gerçekten de gösterdiği çaba sayesinde 4 yıl içerisinde şartlı tahliye edildi. Günümüzde Frank Abagnale Jr. geçmişteki dolandırıcılık kariyerinden sonra bilgi ve deneyimlerini yasal bir zeminde kullanarak finansal güvenlik alanında saygın bir uzman haline geldi. Bu dönüşümünün bir parçası olarak bir danışmanlık şirketi kurdu. Bu firmada çek sahtekarlığı, kimlik hırsızlığı, belge güvenliği ve siber dolandırıcılık gibi konularda eğitim ve danışmanlık hizmetleri sunmaktadır. Frank şirketi aracılığıyla dünya genelinde 14 binden fazla finans kurumu, banka ve şirketle işbirliği yapmıştır. Yani bankalar dolandırılmaktan korunmak için zamanında onları dolandıran kişiye para ödemişler. Ayrıca 40 yıldan fazla süredir de FBI Akademisi'nde dersler vermekte ve sahtecilik önleme programları geliştirmektedir. Onun hikayesi yıllar boyunca birçok kişi tarafından hayranlıkla dinlendi ve bu filmle de efsaneleşti. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalarda bu hikayenin büyük ölçüde abartıldığını ve bazı bölümlerinin tamamen uydurma olduğu ortaya çıktı. Araştırmacı gazeteci Alan Logan 2020 yılında yayımladığı kitabında Abagnale'nin iddialarının çoğunu kamuya açık belgelerle çürüttü. Abagnale'nin 1965 ile 1968 yılları arasında New York'taki Great Meadow hapishanesinde 3 yıl hapis yattığı belgelendi. Bu dönemde onun doktorluk, pilotluk, avukatlık yaptığı zamanlara denk geliyor. Ayrıca Abagnale'in Pan Am Hava Yolları'nda pilot kılığına girerek 2 milyon mil uçtuğu ve 2,5 milyon dolar değerinde sahte çek düzenlediği iddiaları da belgelerle desteklenmiyor. Gerçekte 5 eyalette toplamda 10 adet sahte çek düzenlediği ve bu çeklerin toplam değerinin de 1500 dolardan az olduğu ortaya çıktı. Abagnale FBI ile uzun süreli bir işbirliği içinde olduğunu iddia etse de FBI yetkilileri bu iddiaları da doğrulamadı. Ayrıca Abagnale'in Atlanta'da federal hapishaneden kaçtığı yönündeki iddiası da doğru değil.
Çünkü resmi kayıtlara göre o hapishanede hiç bulunmamış. Yani adam bir hikaye anlatıyor, anlattıklarına da bayağı inanıyor. Bu da bir yetenek. Sonuçta söylediklerine başkalarını inandırmak için ilk olarak kendin inanacaksın cümlesi de bu yüzden diyorlar herhalde. Bu bilgilerle de Frank Abagnale Jr.'ın hikayesinin büyük ölçüde kurgu ve abartıdan ibaret olduğu anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tak topuk.